Ben de o sırada arabaya bakayım dedim. Arabanın üzerinde birkaç tane can alıcı mı diyeyim çizik var. Arkamdaki kapıdan dönerken arabayı vurdum. Yani büyük Tesla'm çizik. Çizik Tesla vardı. Şimdi Alara da müfettiş gibi diğer arabalara bakıyor. Ha bir saniye, tamam tamam. Tesla'lar karışmış. Herkese tekrar merhabalar ve selamlar. Tam bir yıl önce burada ilk Tesla'mı satın almıştım ve sizlerle beraber teslimat anını çekmiştik. O zaman burası çok kalabalıktı. Şu an bir boşluk var ve ilk olarak şunu söylemiştim. Eğer ben son iki yıl içerisinde kendi teknoloji kanalımı bu kadar hızlı büyüttüysem sizlerin destekleri, yorumları ve sizin bana olan güveniniz sayesinde dedim ve tekrar bu arabayı satın alırken de aynı şeyi söylemek istiyorum. Biliyorsunuz beş altı yıl farklı bir yerde çalıştıktan sonra sadece bir buçuk iki yıl içerisinde iki yüz yetmiş bin aboneli bir teknoloji kanalı olduk. Bu benim için çok değerli. Beni ilk defa görenler varsa da takip edebilir ve abone olabilirsiniz. Genel olarak teknolojiyle alakalı videolar çekiyorum. Şimdi konuya geri dönelim. Konumuz Tesla teslimatı. İlk teslimatlar biliyorsunuz ayın yirmi ikisinde başlamıştı. Şu anda yirmi dördü. Burası komple tamamen boş. Tesla burayı bitirmiş, kapatmış gibi duruyor. Arka tarafta da burada personel harici giriş yasaktır denilen bir yer var. Tamam girmeyelim ama uzaktan bir çekelim. İnsanlara buradaki araç durumu nedir? Renkler nasıl? Nasıl bir teslimat düzeni var? Bunu göstermek istiyorum. Hemen şuradan şöyle girdiğimde bakın kırmızı var, beyaz var. Genel olarak burada koyu rengi görebiliyoruz. Koyu renk baz fiyatla geldiği için geçen yılın beyazını almış durumda. Hemen size içeri doğru giderek bilgi vereyim. Şunu da söylemek istiyorum. Bir önceki Tesla aldığım videosunda bir iki tane deli diyeceğim o insanlara beni yanlış anlamış ve bir kuyuya taş attılar. O da yanlış anlaşıldı. Ben eski Tesla'mı hani biraz samimi olsun diye niye sattığımı söyledim. Dedim ki işte ev alırken daha kolay bir finansman olsun diye arabayı sattım. Arabayı alırken de şirketin üzerine çok rahat kredili alırım diye düşündüm. Uçak geçti. Nitekim Tesla zaten kurumsal şirketleri, ki ben de kurumsal bir şirketin vergi verdiğim için çok kolay taksitlerle arabayı veriyor. Ama videonun sonuna kadar izlemeyenler şunu kaçırmış. Ben orada diyorum ki ben yeni Tesla'nın iki nokta bir milyon liradan geleceğine inanıyorum ve geldiğinde alacağım. iki buçuk milyon da olsa alacağım dedim ve videoyu öyle kapatmıştım. Hatta Alara da bakın burada. Alara Tesla'yı satmak istemiyordu ama daha sonrasında ya ev alırken kolaylık olur diye sattı ve bu da benim çok işime geldi. Tesla'yı satmasan pişman olurdun değil mi?
Tesla'yı satmasam evet şu an pişman olurdum.
İşte benim yoluma geldi. Ben aracın iki nokta bir ya da iki buçuk milyondan geleceğine inandığım için satmak istiyordum. Günün sonunda sattık. Ama ben o videoda da arkadaşlar bu arabayı zaten alacağımı söyledim. Yani hani insanların yorumlarını görseniz ev alacağım dedi, sonra gitti Tesla sattı falan filan. Bu finansmanları ben yönetiyorum ama zaten o videonun içerisinde sizlere gerekli şeyleri söylemiştim. Yanlış anlaşılma olmasın. Teşekkür ettiğim videoyla böyle bir açıklamayla da devam edelim. Şimdi benim araba burada arkadaşlar, kırmızı. Bakın videoda nasıl belli oluyor bilmiyorum ama böyle çeriden biraz daha açık ama gerektiği yerlerde de böyle bir koyu oluyor. Tam anlayamadım garip rengini. Plakamız otuz dört A F K altı yüz altmış birdi. O mavi Tesla ile beraber gitti. Bu sefer dedim ki altmış bir A F K altı yüz on yapalım dedim. Ve ardından da bu şekilde Bu işlemi devam ettirdik. Bu arada ben bu plaka işlemini çok geç yaptırdım. Gittim bu plakayı almayı başardım. Çok da büyük bir fiyat almadılar bu arada. Yani e, böyle işte B J K'dır, Ece'dir, Naz'dır gibi plakalarda elli altmış gibi rakamlar duydum ama beş on bin liraya böyle plakaları da alabiliyorsunuz. Sonuçta A F K'nın çok da böyle bir gören için manası yok. Tesla'da A F K'yı biliyorsunuz zaten. Şimdi aracı açalım. Aracı daha önce hiç açmadık. Şu anda buradayım, buradayım ve buradayım diyorum. Ardından da ekran kaydını devam ettiriyorum. Plakamız burada. Aracımı buldum diyorum. Bu araç şu anda internete bağlı. Bir ay boyunca da ücretsiz olarak internete bağlı olacak. yüz elli kilometrede bedava e, şarj verecek. O da Tesla şarjlarında arkadaşlar alınabilecek. Ve evet, arabadan o yanına yaklaştığımdaki tıkır tıkır sesi duydum. Bir şey söyleyeceğim, bunun ne kadar az şarjı var? yüzde on altı şarjı var. Bunu bir yerde şarj etmek lazım. Şu anda şarj iç kırk bir dereceymiş. Bayağı herhalde bunu yeni içeri aldılar. Bu arada arabanın kaskosu ve sigortasını elektrikli otomobillere özel olarak yaptırdım. Aynı zamanda bir P P F meselesi de var. Bunları da açıklayacağım. Alara'yı bir arabaya oturtalım. Alara'cığım ilk hissiyatını merak ediyorum. Ha bir saniye, tamam tamam. Tesla'lar karışmış. Alara'nın e, çalıştığı şirkette Emre ile Elis kendi Tesla'larını bir süre kullanmamız için bize vermişlerdi.
He.
O Tesla'da kalmış.
Ha, tamam, onu açtın sen.
Evet, onlara da buradan teşekkür edelim. Bu araba yokluğunda bir, bir hafta on gündür onların Tesla'larını kullanıyoruz. Şimdi ben bu arabayı açıyorum. Alara'cığım bir otur lütfen.
Araba galiba yıkanmış mı?
E tabi vermeden bir el atmışlardır diye düşünüyorum. Bakın bu da farklı bir rengi. Şöyle göstereyim. Nasıl hissiyat? Alara mikrofon takarken şu detayları da göstereyim. Hankook gelmiş. Bazılarında Continental geldi diye gördüm, duydum, biliyorum. Ee, bana Hong Hankook var. Ya ben şey düşünüyorum. Koskoca Tesla Hankook eğer kullanıyorsa Continental falan hani ben okeyim yani. Tabii ki de daha farklı markalar da olabilir. Bunlar hep şey. Ha bak bu Continental mesela. Bu adama Continental gelmiş. Sport Contact yedi var arabanın üzerinde. iki yüz elli beş kırk beş R on dokuz X Large. Evet, Alara taktı. Bir ilk duygularını alayım, ardından da konuşacağım.
Koltuk bir bilmiyorum, demin şimdi eskisinden indiğim için çok hızlı fark edebildim. Koltuk bir kenarlardan kavruyor beni diğerine göre. Koltuğun farkını hemen hissettim. Direksiyonumuz farklı. Ya güzel ya, ambiyans şu an beyazda, o yüzden çok göze çarpmıyor ama onu buradan şimdi yazılım sürümü falan diyor. Bir şeyleri değiştirdiğimizde herhalde, e, daha böyle göze çarpacak. Çok güzel yani, bilmiyorum, çok hoşuma gitti.
Hoşuna gitti mi?
Evet, rengi falan her şey çok güzel.
Herkesin Herkesin merak ettiği bir konu vardı. Şu kapı döşemelerini de göstereyim. Şu şekilde. Bakın arkadaşlar. Burası yumuşak bu arada. Öyle direkt sert bir yüzeyi yok.
Evet, yok. Sen de otur, ben de seni.
Ee, aynı şekilde burası da kumaş. Böyle bir geliyor ama bak. Bu gelmesin. Bura tatlı. Çek bakalım yine.
Oturdum. Tesla'nın bir yeni kokusu var. Tesla'da bir yeni koku var. Onu algılayabiliyorum. Güzel. Ben işin açıkçası sevdim. Koltuk soğutma falan da var. Şimdi iki tane konu var. Birincisi P P F. Arabayı kesinlikle P P F yaptıracağım. Geçtiğimiz P P F'i ben Sonax Maslak'ta yaptırmıştım. Şu an tekrar oraya gideceğim. Ben bir iki günlüğüne Citroen lansmanına gidiyorum. Bir basın mensubu olarak Citroen lansmanından sonra arabayı P P F'e götüreceğim.
Kurgularken fark ettim, söylemeyi unuttuğum bir detay var. Sonax Maslak eğer benden gittiğinizi duyarsa indirim yapacak ve bu indirimle beraber çok güzel bir fiyata erişeceksiniz. Eğer yeni bir Tesla'nız ya da arabanız varsa P P F'i benim gibi Maslak'ta yapabilirsiniz arkadaşlar. Benden tavsiye, şimdi sigorta konusunu anlatayım.
İkinci konu da burada Sigorta bin var arkadaşlar. Sigorta bin hakkında da bilgi vermek istiyorum. Özellikle Sigorta bin Türkiye'deki en popüler sigortalama yapabileceğiniz yerlerden bir tanesi. Geçtiğimiz araçlarımı oradan yaptırmıştım. Bu arabamı da oradan yaptıracağım. Peki neden? Şimdi bizim araçların özel bir sigortaya ihtiyacı var. Çünkü birincisi altta batarya var. Bazı sigortalar batarya ne diye size gelebilir. İkincisi bu aracın servisi çok fazla yok. Yani Türkiye'de e, bir elin parmağını geçmeyecek kadar servisi az. Bundan dolayı da o servisle anlaşmalı olmanız lazım. Yani Allah korusun bu arabayı vursanız problem yaşamamanız lazım. Buradaki en önemli detay özellikle Tesla ve Togg'larda elektrikli araçlara özel teminat ve servislerle anlaşmalar var. Bu en iyi özelliklerden bir tanesi. Aksigorta, Allianz, AXA gibi büyük şirketlerle de arkadaşlar anlaşmalar yapılmış. Ben de Allianz'dan kaskomu yaptırdım. Ee, ve Aksigorta tarafında da bir detay sizlerle beraber paylaşacağım. Şu anda Tesla çok fazla tutulduğu için Sigorta bin üzerinde yüzde onluk bir indirim yapılıyor. Ama eğer Furkan yirmi kodunu kullanırsanız da belirli kaskolarda arkadaşlar yüzde yirmilik bir indirim alacaksınız. Şöyle bir tavsiye vereceğim. Zaten farklı yerlerden gidip yine Aksa'ya, yine Allianz'a sigorta yaptıracaksınız. Benim kodum üzerinden buradaki sigortaları, kaskoları daha uygun fiyatla alabilmek mümkün. Açıklamalar kısmına detayları yazacağım. Kaza anı direkt olarak Sigorta bin ile iletişime geçebiliyor ve konuşabiliyorsunuz. Ayrıca şu da var. Sadece Sigorta binin sunduğu bir özellik var. Sınırsız kilometreli çekici poliçesi. iki bin liraya yaptırıyorsunuz. Aynı zamanda diyelim ki bu araçla beraber Allah korusun Kars'ta kaza yaptınız, Trabzon'da kaza yaptınız. Aracı ücretsiz bir şekilde, sınırsız bir şekilde istediğiniz her yere Türkiye içerisinde tabii ki çekiyorlar. Bu da en iyi yerlerden bir tanesi. Yani günün sonunda ben bu arabayı buradan sigortalattığım için birincisi batarya konusunda kafam çok rahat. Olur da işte şarj aletim çalınır, farklı şeyler olursa bununla alakalı da poliçede teminatlar bulunuyor. Arabam yolda kalırsa, şarjsız kalırsam da işte gelip şarj ediyorlar ya da en yakın şarj istasyonuna kadar çekebiliyorlar. Yani buradan Ankara'ya gidiyorsunuz, Bolu Dağı'nda yolda kaldınız. Bataryanızı hiç zorlamayın. Çekiciyi çağırın, ücretsiz bir şekilde sizi en yakın yere götürsün. Bunlar önemli detaylardı. Şimdi Sakarya'ya gitmeden Alara'nın, sevgili eşimin kendine ait bir YouTube kanalı var. Alara Karaca, onu da takip edebilirsiniz. O da kendine bir video çekiyordu. Ben de o sırada arabaya bakayım dedim. Arabanın üzerinde birkaç tane can alıcı mı diyeyim yoksa kabul edilecek mi diyeyim, artık yorumlarda siz karar verin. Çizik var. Şuradaki çiziği telefonla da koyarım. Ee, şurayı da telefonla koyarım. Şurada çok bariz bir şekilde hani araba Bir şeyle silinirken çizilmiş. Bir de şurada boya hatamız var. Onların burada telefonla beraber videosunu çekeyim. Şimdi kamerayla direkt olarak makro çekemediğim için göstermek zor. Arabanın biraz daha etrafında dolaşıp böyle bir hata var mı diye bakacağım. Ee, eğer sadece o ikisi ise şuradaki boya hatası için yapacak hiçbir şey yok. Küçücük bir nokta gibi, sanki bir damla oje düşmüş gibi. Şurada da bir tane minik çizik var. O da onun nazarı olsun deyip yola devam edeceğim. Ee, Tesla'daki yetkililere söyledim. Zaten burada şu anda bir kişi var. O da bir arkadaşını çağırdı. Anlatacağım. Yani Tesla'm çizik. Çizik Tesla var da şimdi Alara da müfettiş gibi diğer arabalara bakıyor. Bir bak var mı bu, bu arabalarda problem? Mesela N F D yüz. Şurada Ela ablanın arabası var. Bakacağız. Şimdi aracın kontrolleri yapıldı ve buradaki olayın şu olduğu söylendi. Burada herhangi bir şekilde derin bir çizik yok ya da burada derin çizikler yok. Bunlar dedi e, yıkamayla geçecek. Tesla'nın kendi yıkama yerindeki şampuanlardaki kostik oranı düşük olduğu için bu şekilde bant lekelerini çıkaramıyor dendi. E, ben de çıkacağını düşünüyorum. Zaten burada kayıt altına aldık. Şu taraftaki ince yer içerisinde de bir yerden damlamış bir çini gibi bir şey var ama biraz tırnakla zorlamak gerekiyor onu. Ben hiç onu zorlamayacağım. O P P F'in altında öyle gider. yüzde yirmi bir ile geldi. Arabayı da hemen şeye bağladım. E, Tesla'ya bağladım. Onu da anlatırım. Sakarya'yı bekleyin. Çiziği bitti. Arkamdaki kapıdan dönerken arabayı vurdum. Yani büyük küçük artık siz karar verin. Bir tık da moralim de bozuldu. Şimdi şuradan dönerken orada dubalar var. Tamam mı? Ben hani Alara ile beraber Reels çekiyorduk. Dedik ki burası daha güzel. Burada çekelim. Dubai'yi görmedim. Buraya dönüyordum. Ee, şöyle bir şey oldu. Altta da böyle bir şey var. Bu araba İstanbul'a Sonax Maslak P P F'e gidecek. P P F'ten önce bunu çözerler diye düşünüyorum. Artık P P F videosunda görürsünüz. Canımı sıkmamaya çalışıyorum ama gözünüzü seveyim, yorumlara maşallah yazayım. Gözünüzü seveyim lütfen. Kırmızı kırmızı. Bakalım ne olacak.
Şöyle bir imkanımız oldu. Alara'da eski kasa Tesla Model Y var. Yaklaşık altı bin hatta iki bin kilometrede falan, zaten onu söyledik. Şu anda arkamdan geliyor ve e, onun şarjı yüzde on altı civarlarındaydı. Benim de şarjım yüzde on sekiz yirmi iki civarlarındaydı. Şu an tam olarak hatırlamıyorum. E, arka arkaya gidiyoruz ve şarjımızın yettiği yere kadar gideceğiz. Ardından da aradaki tüketim verilerine bakmak istiyoruz. Onun da kliması normalde, benim de klimam normalde. Koltuk soğutmayı açmıyorum ve ani ivmelenmelerden de kaçıyorum. Aynı onunla beraber gideceğiz. Bakalım kaç olacak. Benim rakamım şöyle: yüz otuz dört watt yakmışım kilometre başına ve yirmi dakikada gelmişim. Şimdi Alara da şarja giriyor. Şarj istasyonları tamamen dolu. Ee, B-full kullanacağız. Ne kadar yamuk, iğrenç şarj etmişim çekeceğim video diye. Alara da burada. Alara'nın şarjı kaçmış bakalım. Evet, Alara'da yüz elli iki.
Watt saat yakmış. Yani aradaki fark bence doğrudur. Çünkü seninle beraber çok muntazam bir şekilde geldik.
Evet.
Ama tabii ki bunu yirmi kilometrede anlayamazsın. Şeye gireriz. Bu test işini sadece bir göstermiş olalım dedik. Gidelim bir kahve alalım. O sırada arabalar şarj olsun. Yolumuza devam edelim.
Yemek yiyelim mi?
Evet, hayat çok acımasız ve çok hızlı bir şekilde karar değiştirmek zorunda kaldık. Biliyorsunuz Sakarya yolunda arabayı şarj ederken maalesef e, şunu öğrendik ki İstanbul'a geri dönmemiz gerekiyormuş. Yakın zamanda kendi hayatımda çok büyük kararlar açıklayacağım. E, öyle kararlarımız var. E, şimdi konuya geri dönelim. Ben arka koltuğa oturdum çünkü İstanbul'a geri dönmemiz gerekirken Alara arabayı sürüyor. Ben de arka koltuğa oturmuşken hem videoyu kapatayım hem de fikirlerimi söyleyeyim istedim. Hem de böyle arka koltuktan bir görün istedim. Bu arka taraftaki ekran ısınıyor. Yani arabanın içi şu anda sıcak ama bu ekran ısınıyor. Bu da biraz verimsiz olduğunu gösteriyor. Normalde ısınmaması lazım. Şu anda kapatılabiliyor mu bakmadım. Ee, zaten araba hakkında güzel bir uzun video yayınlayacağız. Kanalı o yüzden takip edebilirsiniz. Bu kanalda teknoloji videoları paylaşıyorum ve bunu profesyonel olarak yapıyorum. Bir otomobil editörü değilim ama e, iyi bir inceleyiciyimdir. O yüzden bana güvenebilirsiniz. Belki araba hakkında bir Fahir abi gibi her şeyi anlatamam, Doğan abi gibi her şeyi anlatamam ama fikirlerimi dinleyin derim. Buradan baktığınızda araba arkadaşlar güzel duruyor. Ee, ben sevdim. Çok fazla yadırgamadım. Barcelona'da arabaya ilk bindiğimde de söylemiştim. Öyle wow müthiş bir değişiklik bence yok. Yani farklı bir arabaya biniyormuş hissiyatını o kadar almadım. Ama şuradaki o işte içecek bardağının oradaki alt konsolun köşelerinin sertleşmesi, direksiyonun sertleşmesi bence güzel olmuş. Nitekim sağ tarafta biliyorsunuz artık bir kol yok ve e, arabanın vitesini oradan atamıyoruz. Buna alışmam zor olacak ki ben normalde alışan bir insanımdır. Yani devamlı yenilikleri kabul eden bir insanımdır. Özellikle bu işte ileri geri yaparkenki özelliği de dikkatli kullanmak lazım. Araba attı sanarsanız atmaz. Onu da ayrı bir Reels'ta Instagram hesabımdan göstereceğim. Soğutmalı koltuk Ethem abinin söylediği gibi onun videosunu izledim. Ee, bir tık beli üşütüyor. Alara dedi hatta ben bunu tüm yol boyunca açamam. Ee, soğutmalı koltuğu böyle bir hevesle açarsınız ama sonra büyük ihtimalle bu beni çarpar deyip açmayacaksınız bir daha. Öyle bir durum var çünkü bu benim kendi fikrim. Ee, arka koltuklar gayet güzel. Herkesin arabasındaki gibi benim de cam filmim bakın yukarıda yarım. Yukarısı daha mı koyu? Evet, bir tık daha koyu bence yukarısı da. Direksiyon bence çok yumuşamış. Yani yüzde yirmi yüzde otuz yumuşamış ama çok sert bir araba olduğu için hala sert olduğunu rahat bir şekilde söyleyebilirim. Ee, buradaki aracın konforu bence yüzde on yüzde on beş seviyesinde iyileştirilmiş. Böyle vay be değiştirmişler gibi bir şey yok. Arabada şu an trim sesi yok. Biliyorsunuz eski arabamda çok trim sesi vardı. E, arabayı da işte kazayı da yaptık. E, ama işte Maslak'ta Sonax'la konuştuğumdan sonra arkadaşlar e, yaparız dedi. Bir problem olmaz dedi. Eğer orada P P F olsaydı hiç aklımda kalmaz, umurumda bile olmazdı. Bu yüzden arabayı ben P P F kaplattırıyorum. Naylon diyeni var, şey diyeni var. E, ben P P F'in kesinlikle böyle durumlarda ya da işte bir bisiklet geldiğinde, kedinin tırmaladığında gibi durumlarda çok işe yarayacağını düşünüyorum. E, satarken hiçbir faydası yok. Fiyatı kesinlikle yukarı çıkartmadı. Ama e, Allah nasip ederse ben bu arabayı bir iki yıl boyunca satmayı düşünmüyorum. Yeni kasası çıkarsa yine onu alırım. Şimdi sonra beni işlemeyin. Gitti aldı falan filan.
Ama güzel. Yani e, bir sekiz yüz elliye sattığım arabanın bir dokuz yüz elliye yenisini aldığım için mutluyum. Şunu da söylemek istiyorum. Bu arabanın fiyatı belli olmadan önce ben e, ikiye ayrılan insanlar gördüm. Birincisi yüzde kırktan iki buçuk milyon liradan geleceğini öngörüp, düşünüp sahibinden gidip bu arabaları ucuza aldılar. O an öyle düşünüyorlardı. Çünkü iki buçuk milyona gelecekti ve onlar o bir sekiz yüz elliden falan aldılar. Bunlar onların kendi inanışlarıydı. Saygı duyuyorum çünkü dolar çok kötü bir durumdaydı biliyorsunuz. Ben iki nokta birden geleceğine inanan insanlardandım. TOGG'un zam e, yapacağını ve bundan dolayı da Ö T V dilimin yükseleceğini düşünen insanlardandım. Aynı fiyata geleceğini düşünmüyordum. Nitekim videoda da söyledim. Ben bu arabayı alacağım dedim. Yani insanlar şey diyor, Furkan işte ev için sattık. Ya Tesla için satsam Tesla için sattım derim. Hani niye böyle bir şey o çıktı onu da anlamadım. Ama insanlar böyle şey diyor, kurnazlık yaptı falan diyor. Hani sanki karşımdaki insanı kandırmışım. Abi kesin iki buçuktan çıkar gibi. Ama dediğim gibi YouTube'da kendini iyi anlatman gerekiyor. Bu arabayla eski arabanın tüketim verisini karşılaştıracağım. Bu arabayla eski arabanın elli altmış farkını da sizlere göstereceğim. YouTube kanalımı takip edin. Hem böyle sohbetli oldu hem şeyli oldu. Şu anda Alara şoförüm.
Benim videomu da izlesin.
Evet, Alara'nın YouTube kanalında bu arada bakmayı unutmayın. Alara da çok fazla emek veriyor. Ee, onun da YouTube kanalını izlerseniz çok sevinirim. Ben şimdi buradayım. Bu arada şu klima yönetimi güzel olmuş. Bak şöyle. Bizim en merak ettiğimiz konu da bu arada buradan gelen sesi mesela ben ebeveyni duymak istemiyorum. Ne olacak? Ben buradan bir YouTube açtığımda oraya soruyor. Diyor ki işte bu adam diyor YouTube izlemek istiyor diyor. E, sesi oraya vereyim mi diyor. E, bunu sorması güzel. Ben bu sürüşte izin verme dediğim için şu anda sormuyor. Ama isterseniz buraya hoparlör, e, Bluetooth'la kulaklık bağlayıp kullanabiliyorsunuz. Yani çocuklar için muazzam olmuş. Bakacağız. Ne eleştiriyorum ne övüyorum şu anda ama e, bakalım bakalım ne olacak. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.